Değerli dostlar merhaba. Ben Cem Ecevit. Bugün yeni bir video söyleşisiyle karşınızdayım. Bugünkü söyleşimizin, sohbetimizin konusu dünyada ve Türkiye'de demokrasi ve iyi bir demokrasi nasıl olmalı? Bununla ilgili bazı örnekler vermek istiyorum size. Demokrasinin en genel evrensel tanımıyla hepimiz biliyoruz. Halkın kendi özgür iradesiyle kendisi yönetecek kişileri e, ve dolayısıyla da ama istedikleri kişileri seçebildikleri, fikir özgürlüğü olan, özgür düşünceyi rahatlıkla ifade edebildikleri rejime genel tanımıyla biz demokrasi diyoruz. Buna ben bir ilave yapmak istiyorum. Ee, aynı zamanda demokrasi e, yönetenlerin kendilerini seçen halka karşı e, hesap verebilmesi, şeffaf olabilmesi, utanma duygularının olabildiği ve gerektiğinde buna gölge düşecek bir eylem olduğu takdirde istifa edebilme erdemini gösterdikleri rejim olarak da tanımlayabiliriz. Bu çok önemli. Burada e, insanların e, kendilerini seçen kişilerden bekledikleri genelde bu ve Avrupa'da ve dünyada bunun sayısız örneklerini görüyoruz. Birazdan bunlarla ilgili size zaten bazı örnekler de sunacağım. Demokrasi kuralının e, iyi işleyebilmesi için e, en önemli kural aslında halkın istedikleri kişileri seçebilmesi. Yani bizde biliyorsunuz e, bir parti liderinin isteğin dışında bir kişinin milletvekili olabilmesi mümkün değil. Yani düşünebiliyor musunuz? Mesela Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve örneğin diyelim ki Milliyetçi Hareket Partisi'nde Sayın Devlet Bahçeli, ben bu kişinin parlamentoya girmesini istemiyorum diyecek ve o kişi seçilebilecek. Mümkün değil. Böyle bir şey olamayacağını hep beraber biliyoruz. E, kısmen bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde de böyle. Ee, İyi Parti yeni bir parti. O konuda çok analiz etmiyorum ama orada da biliyorsunuz hepsi de bütün partilerde Türkiye'de e, değerlendirme komiteleri var. Bunlar genellikle genel başkan yardımcılarından oluşuyor. Temayül yoklamaları, şunlar bunlar yapılsa da sonuç itibariyle e, saadete gelecek olursak liderlerin istedikleri kişiler seçilebiliyor. Sadece parlamentoda değil, bu aynı zamanda belediyelerde, belediye meclisi üyeliklerinde de ya da genel başkanlara e, parti yönetimine yakılan, yakın olan kişilerin seçildiğini görüyoruz her zaman. Ama dostlar şöyle bir şey var. Bunu özellikle kalkınmış ülkelere ve G sekiz içinde yer alan, ilk onda yer alan ülkelere doğru gittiğimiz zaman, yani Avrupa, Amerika, Kanada gibi ülkelere, hani Çin biraz istisna, Japonya'yı da buna dahil edebiliriz. Ülkelere gittiğimiz zaman seçilecek kişiler de öyle e, pat diye seçilemiyor. Bu bir parlamenter olabilir, belediye başkanı olabilir. Pek çok elemelerden geçiyorlar. E, bir hayli elemelerden geçiyorlar. Dolayısıyla sonuç itibariyle seçim sistemleri de eleye eleye insanları bir yere kadar getirdikleri için e, mümkün mertebe hatasız doğru insanları seçmeye çalışıyorlar. Onları çok sorguluyorlar. Ama burada hepsinden daha önemli, bizde olmayan çok önemli bir kriterleri var bu yarışta, demokrasi yarışında. Ee, seçime bir süre kala, seçime doğru giderken, bu özellikle Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'da bunu hepsini görüyorsunuz. Liderler mutlaka ama mutlaka televizyonlarda, ulusal kanallarda canlı yayınlara katılıyorlar. Katılmamazlık edemiyorlar ve birbirlerine soru soruyorlar. Birbirlerini eleştiriyorlar. Birbirlerinin projelerini, düşüncelerini, siyasi politikalarını, iç politikalarını, sağlık, dış politikalarını, savunma politikalarını halkın önünde tartışıyorlar. Ve tabii e, bu tartışmalarda da ülkenin saygın gazetecileri tarafından en ağır, en zor sorular bu kişilere soruyor. Yani liderlerin ben bu tartışmaya girmeyeceğim, bizdeki gibi e, bu tartışmanın içerisinde olmayacağım deme şansı yok. Dolayısıyla halk şunu yapıyor. E, kim neyi ne kadar doğru söylediğini vücut hareketlerine bakıyor, mimiklerine bakıyor, söyleme tarzına bakıyor. Hangisi daha inandırıcı, hangisi bilerek konuşuyor, hangisi palavra atıyor, hangisi yalan söylüyor ya da doğruyu söylemiyor. Bunları analiz ediyor. Ve o bilgiler, o görüşler ışığında da dolayısıyla sandığa gidiyor. Eğer bir lider e, batılı ülkelerde özellikle bu tip programlara katılmıyorsa, ben katılmayacağım diyorsa mutlaka halk tarafından e, oy oranı düşürülüyor. Önemli kayıplara uğruyor. Bu çok önem verilen bir şey. Tabii burada e, halkın öncelikle demokrasi kültürünü özümsemiş olması çok önemli. Ben demokrasiyi sonradan e, görülen bir kavram gibi görmüyorum değerli arkadaşlar. Yani hani e, hep şunu söylerim.
Sonradan görme diye bir deyim var biliyorsunuz. Ailenin de, insanın da, şirketin de nasıl sonradan görmesinden doğru dürüst bir şey olmuyorsa aynı şekilde ülkelerin demokrasilerinin de sonradan görmesinde hep sıkıntılar yaşanabiliyor. Bu ülkelere, gelişmiş ülkelere baktığınız zaman mutlaka bedel ödemişler. İç savaş geçirmişler, dünya savaşları geçirmişler. Bunların hepsinden ders çıkarmışlar. Burada bir anekdotumu hemen aktarmak istiyorum size. Mesela Japonya biliyorsunuz hala imparator var ama sembolik olarak imparator var. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki gibi değil. E, iş yaptığımız, çalıştığımız bir Japonla bir gün sohbet ediyoruz. Kendisine aynen şunu sordum. E, ya dedim, nasıl bir ülkesiniz dedim. Televizyonu açıyorsunuz, içinde Japon entegresi var dedim. Fotoğraf makinesine bakıyorsunuz, yüzde doksanı Japon. İşte arabalara bakıyorsunuz, dünyada şu kadarı Japon. Bu kadar her şeyin içinde, her şeyde siz varsınız. Ama ülkenizin etrafında balıktan başka bir şey tutamıyorsunuz. Domatesi bile ithal ediyorsunuz dedim. Ve bunu dedim, ee, bir de üstelik dedim iki tane de atom bombası yediniz dedim. Yani dünyada dedim. Bana ne cevap verdi biliyor musunuz? Kulakları çınlasın, e, adı da işi. E, atom bombası dedi bizim aklımızı başımıza getirdi dedi. Nasıl yani dedim. Biz dedi e, o dünyada dedi kendimizden başka bize dost olmayacağını ve çalışmak zorunda olduğumuzu anladık dedi. Ama dedim yani öyle diyorsunuz da dedim zaten süper güçsünüz dedim. Yo dedi. Süper güç değiliz dedi. Nasıl dedim? Önümüzde dedi Amerika var dedi. Ne zaman dedi biz dünyada bir süper birinci devlet oluruz dedi. O zaman süper güç oluruz dedi. İnanın dondum kaldım ve sonradan araştırdığımda, incelediğimde çok enteresan bir felsefelerine tanık oldum. O da şu, bir sokaktaki herhangi bir Japon vatandaşını çevirin, kendisine şunu sorun. Sizin için öncelikler ve önem sırası nedir diye sıralama yapmasını isteyin. on tane Japon'dan sekizi aynen şöyle diyor değerli arkadaşlar. Önce Japonya, sonra çalıştığım iş yeri, sonra ailem, sonra ben gelirim. Bakın enteresan bir felsefe ve o yüzden adamlar bir ada ülkesinde yaklaşık yüz otuz yüz kırk milyon nüfusla inanın domatesi, salatalığı, marulu bile dışarıdan ithal eden bir ülke, dünyanın en büyük çelik üreticisi, Ee, insan haklarının en üst düzeyde olan ülkelerden biri, fikir özgürlüğünün, düşünce ülkelerinin en yüksek düzeyde olduğu ülkelerden biri. Yani demokrasinin aslında temel felsefesi sadece seçim değil, aynı zamanda en önemli felsefesi insanların bir ders çıkarmış olması, toplumların daha doğrusu, doğrusu ve e, seçim yaparken de e, bunlara dikkat etmesi. Ve sonuç itibariyle şunu görüyoruz, toplumlar kendileri gibi seçim yapıyorlar. Tekrar ediyorum, toplumlar kendileri gibi seçim yapıyorlar. Eğer bir toplum bir sıkıntı yaşıyorsa, bir problem yaşıyorsa, bu ister Amerikan toplumu olsun, ister Alman toplumu olsun, ister Türkiye olsun. Şu anda örneğin Türkiye'de koronavirüs nedeniyle işsizlik, problem, esnaftaki sıkıntılar, bir sürü şeyi konuşuyoruz. Diğer videolarımda da var e, biliyorsunuz. Aslında bunun sorumlusu hükümet değil, yönetenlerimiz değil. Biz kendimiz gibi seçim yaptığımız için yaşıyoruz bunu. Dolayısıyla bu benim şahsi görüşüm. Bunun bir bedel ödüyorsak kendimiz gibi seçim yaptığımız için ödüyoruz. Bu iyidir, kötüdür. Ama bunu bilmemiz gerekiyor. Bu beğenmediğimiz Amerika'da bile insanların, başkanın bir seçilme süresi var. Yani dört artı dört en fazla iki dönem seçilebiliyor. Mesela Obama bir dönem seçildi, ikinci dönem seçimi de aldı. Ama üçüncü dönem adam genç adam, dinamik adam, çalışan bir adam olmasına rağmen ve popülaritesi de Amerika'da olmasına rağmen yasalar gereği görevi bırakmak durumunda kaldı. Gitti. Bu çok önemli bir şey. Bir de tabii insanlar ileri demokrasilerde devleti yönetenlere karşı fikirlerini çok açık bir şekilde beyan edebiliyorlar. Korkmadan, çekinmeden, başıma bir şey gelir endişesi olmadan. Aklıma gelen bir örneği sizden paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Geçenlerde biliyorsunuz Avustralya'da çok büyük bir kıta olarak yangın oldu. Avustralya'nın her yeri cayır cayır yandı, ormanlar. Ve Avustralya bundan çok büyük zararlar gördü biliyorsunuz. Televizyonlardan hatırlayacaksınız, Avustralya Başbakanı zarar görmüş şehirlerde, kasabalarda dolaşırken orada bir kadınla karşılaşma, karşılaştı ve kadının elini sıkmak istedi. Kadın elini sıktırmadı. Bu televizyonlarda var. Ve Avustralya Başbakanı aynen şöyle söyledi. Sen benim elimi sıkmaya layık bir insan değilsin. Sen benim elimi sıkamazsın. Çünkü sen görevini yapmadın. Bize bu sıkıntıları yaşattın. Dolayısıyla sen benim elimi sıkamazsın dedi. Şimdi e, burada bir Beyin jimnastiği yapmanızı isteyeceğim. Bu söylemi yaptığı zaman bu kadıncağız etrafında başbakanın korumaları da var. Bunu söyledi diye ne o kadını paketleyip götürdüler, ne o kadınla ilgili başbakan ya da bir başkası soruşturma ya da savcılar, ülkenin yargıçları dava açtı. Çünkü o, o toplumdaki demokrasi anlayışına göre o orada fikrini özgür olarak söyleyebilir ve başbakan da buna saygı duymak zorunda. Aynı örneği Kanada'nın genç başkanı, başbakanı Justin Trudeau'da da gördük. Yani o da babası da zamanında başbakandı. Aileden gelen bir kültürleri var. Metroya biniyor, otobüsle sağa sola gidiyor. Halkın arasında korumasız geziyor ve birisi kendisini eleştirmek istediği zaman da e, en ufak bir kişiye tepki göstermek istediğinde hayır diyor. O fikrini söylüyor. Hiçbir şey yapamazsınız ona diyor. Bu çok önemli bir kavram. Önemli Batı demokrasilerini incelediğiniz zaman şunu görüyorsunuz. Bu görev sürelerinde bitmesini gözünün önüne aldığınız zaman şu kabul ediliyor. Hiç kimse, hiçbir insan, seçilen hiçbir insan bulunmaz Hint kumaşı değil. Görev süresi bittiği zaman adamlar bu işi sistemsel olarak çözmüşler. İnsanların keyfine, onların yaş ömrüne, onların hastalanıp hastalanmamasına, onların düşünce yapılarına bırakmamışlar. En iyi insan dahi olsa bir gün mutlaka gitmek durumunda diye bir kriter koymuşlar ve bu dönemler bittiği zaman da insanlar görevlerini son derece anlayış göstererekten bırakıp gidiyorlar. Demokrasinin diğer bir bence olmazsa olmaz en önemli kurallarından biri de adalet. Hukuk demiyorum, öncelikle adalet. Ama o adaletin de e, uygulayabilen hukuk sistemi. Yani şunu söylemek istiyorum. Yasalar karşısında kişinin makamına, mevkisine, parasına, siyasi gücüne, çevresine bakılmadan herkesin eşit olduğu. Bir kişi bir suç işliyorsa, bu basit bir trafik suçu da olabilir, başka bir e, suç da olabilir, rüşvet olabilir, zimmetine para geçirme olabilir, suistimal olabilir. Hiç gözünün yaşına bakmaksızın sorgulanabilmesi ve yargılanabilmesi. Bunu sağlayan toplumlarda refah düzeyinin, yani kişi başı gelir düzeyinin, sanayi gücünün, teknoloji gücünün e, geliştiğini görüyorsunuz. Yani bu demokrasi kültürünü, deneyimlerini yaşamış ülkelere bakın, bütün icatlar, ne bileyim en basitinden hani güncel konu için aşılarından tutun, teknoloji, buluşlar hepsinin bu ülkelerden çıktığını görüyorsunuz. Bu özgür düşünce ve ifadeyi ve adalet duygusu aslında insanların yaratıcılığını, insanların e, çözümsüzlüklere çözüm üretmesini ve kendilerini toplumları gelişmesindeki en büyük e, katkıyı sağlıyor. E, size şimdi değerli arkadaşlar, demokrasi kültürü, yani ülkelerin, devletlerin demokrasi kültüründen söz etmiyorum. Halkın demokrasi kültürünün güçlü olduğu ve yönetenlerin üzerinde baskı kurabildiği e, demokrasi kültüründen söz ediyorum. E, ülkelerde e, bazı örnekler vereceğim. Bakın neler oluyor. Çok enteresan şeyler oluyor. Bizim e, pek görmeye alışık olmadığımız şeyler bunlar. Sizin de takdirinize bırakıyorum. Birkaç örnek çıkardım. Bunun gibi e, kafamda yüzlerce örnek var ama videoya hepsine koymak mümkün değil. Eski Amerikan başkanlarından biliyorsunuz Bill Clinton, e, genç yakışıklı sayılabilecek bir adam, bir skandala adı karışıyor. Monica Lewinsky isminde bir Beyaz Saray'da çalışan kadınla arasında e, aşk skandalı ortaya çıkıyor. Bunun üzerine bu olay üzerine ortaya çıkınca Clinton çıkıyor, bütün basının önünde açıklamalarda bulunuyor. Diyor ki bu doğru değil, benim bu kadınla, Monica Lewinsky ile hiçbir ilişkim olmadı diyor. Fakat sonra da e, toplum, basın ve e, diğer yasal merciler, bunlar savcılar ve diğer kurumlar bunu sorgulamaya başladığı zaman olay biraz daha deşilince Clinton'ın söylediğinin doğru olmadığı, aslında bu Monica Lewinsky denen hatunla bir zamparalık yaptığını, başkanken bir ilişki yaşadığını ortaya çıkıyor. Ve tekrar aynı başkan Clinton televizyonlara çıkıyor. Bütün televizyonlarda Amerika'ya seslenerekten canlı yayında önce ailemden özür diliyorum, sonra Amerikan halkından özür diliyorum. Evet, ben hata yaptım. Ee, bu kadınla ilişkim oldu ama şu anda böyle bir ilişkim yok diyor. Fakat iş bununla bitmiyor. Ne oluyor peki? Amerikan savcıları Başkan Bill Clinton'ın başkanlığının düşmesi, azledilmesi için takibe başlıyorlar. Yargılama yoluna gidiyorlar. Ve bir oyla değerli arkadaşlar, bir oyla Bill Clinton başkanlıktan yırtıyor, kurtarıyor başkanlığı. Ama neden savcılar ve Amerikan mahkemeleri Bill Clinton'ın başkanlığını düşürmek istiyorlar biliyor musunuz? Bakın burasına çok dikkat edin. Bu çok önemli.
Zamparlık yaptığı için değil, Amerikan halkına önce yapmadım deyip sonradan kabul edip yaptığını ikrar ettiği için, yani Amerikan halkına yalan söylediği için dava açılıyor. Ailesini, karısını aldattığı için değil. Amerikan halkına bir başkan yalan söyleyemez diye altını çiziyorum. Bir başkan dünyanın süper gücü bile olsa Amerikan halkına, daha doğrusu halkına karşı yalan söyleyemez diye bu e, yasal süreç yürüyor ve bir oyla kurtarıyor. Bir oyla, yoksa başkanlıktan azlediyordu. Devam ediyorum. Eski İngiltere Başbakanlarından Tony Blair. Tony Blair'in oğlu bir gün alkollü bir şekilde, içkili bir şekilde ve sahte kimlikle polise yakalanıyor. Polis Tony Blair'in, Başbakan Tony Blair'in oğlunu alıyor, karakola götürüyor. Ve Tony Blair'i, Başbakan Tony Blair'i karakola davet ediyorlar. Yani polis başbakanın ayağına gitmiyor. Başbakan Tony Blair karakola davet ediliyor. Hangi sıfatla davet ediliyor? Başbakan sıfatıyla değil. O suç işleyen çocuğun babası, ebeveyni, büyüğü olması sıfatıyla cezayı veriyor. Bir daha çocuğunun böyle bir suç işlememesi konusunda taahhütünü veriyor ve çocuğunu karakoldan alıp götürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Bize çok uzak kavramlar bunlar. Devam ediyorum. Yine İngiltere Başbakanlarından Demir Lady diye geçen meşhur lakabı öyleydi. Margaret Thatcher. Döneminde de bir hayli güçlü, etkili, e, otoriter bir kadın, işini de doğru yapan bir kadın. E, soruşturmaya uğruyor biliyor musunuz? Neden doğru soruşturmaya uğruyor biliyor musunuz? Saçının kuaför parasını devletin parasından ödetti diye. Bakın devletin bir saç parasını, kuaför parasını devlete, İngiliz devletine ödetti diye e, ağır bir soruşturmaya uğruyor. Devam ediyorum. Biraz daha güneye doğru inelim. Avrupa'nın en güçlü ülkesi Almanya. Eski başbakanlardan şimdi rahmetli oldu Helmut Kohl. Bu şişman Helmut Kohl. Ee, seçim kampanyasında usulsüz yardım bağış aldı diye, o da cüzi bir şey, aldı diye istifa etmek zorunda kalıyor. Devam ediyorum. Biraz daha geriye gideyim. Meşhur, Almanya'nın e, en meşhur sosyal demokrat e, başbakanlarından rahmetli Willy Brandt.
Düşünebiliyor musunuz? Almanya gibi bir ülkenin başbakanı e, mesaisi bittiği zaman başbakanlık dışında markete, pazara, sağa sola bisiklete binerek halkın içinde giden ve hiç kimse ona aa başbakan geliyor diye ayrıcalık tanımadığı, korumalarla gitmediği bir başbakandan söz ediyoruz. Gelelim günümüze. Ee, Angela Merkel şu anda Avrupa'nın en güçlü ülkesinin başındaki kişi, en güçlü kişi. Markete gidiyor, kendi alışverişini kendisi yapıyor, sıraya giriyor, kasiyerde korumalarını yaptırmıyor, yardımcılarını yaptırmıyor. Berlin'de yüz yirmi metrekarelik bir apartman dairesinde oturuyor ve apartman dairesinin, apartmanın e, zilinin üzerinde de eşinin ismi var. E, altındaki araba da bizim Karadeniz'deki bir ilin valisinin kullandığı araba kadar lüks değil. Ki bu arabaları üreten ülkenin başbakanı olmasına rağmen. Yine devam ediyorum. Kuzey ülkelerinden bir örnek vereyim. Rahmetli Olof Palme, İsveç Başbakanı. Suikaste kurban gitti ve öldürüldü. Ama nerede öldürüldü biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Sinema bileti kuyruğunda. Sinemaya girmek için bilet kuyruğuna giriyor diğer insanlar gibi. Kimse aa başbakan geldi aman efendim lütfen siz öne geçin demiyor. O mesai saati dışında bir İsveç vatandaşından farklı bir imtiyaza sahip değil. O sırada beklerken hayatını kaybediyor. Bu sefer Güneybatı'dan bir örnek vereyim. iki bin bir yılında Portekiz'de bir eski tarihi köprü yıkılıyor. Ve köprüden otobüs nehre düşüyor, insanlar ölüyor. Kamu işlerinden sorumlu bakan derhal istifa ediyor. Bunda benim sorumluluğum var, gerekli tedbirleri almam gerekirdi diyor. Yani hatırlamanız için bir anekdot olsun diye söylüyorum. Sincan e, tren istasyonunda sinyalizasyona ne gerek var deyip e, bir sürü vatandaşımızın ve bir sürü insanımızın ölmesine ve yaralanmasına neden olan bir trafi-, e, tren kazasında sonra nasıl biliyorsunuz bizde istifa etmedi Sayın Bakan, sonradan Sayın Cumhurbaşkanımız görevden aldı. Böyle olayları mesela e, bu tip demokrasilerde göremiyorsunuz. Bunun gibi size yüzlerce örnek verebilirim. Yüzlerce aklımda örnek var ama e, sabaha kadar süren bir video yapmak zorunda kalırım. Yani e, kısaca halk gelişmiş demokrasilerde kendini yönetenlerin kendisinden farklı yaşamasını, kendi kendisinden farklı lüks, şatafat, gösteriş, Bir sürü korumalarla yaşamasını affetmiyor, istemiyor, kabullenmiyor. Buna imkan vermiyor. Değerli arkadaşlar, işte bunlara ben Batı tipi demokrasi diyorum. Tabii onların da kendilerine göre hataları var, problemleri var ama e, bir de e, kötünün kötüsü olmak var. Diğer taraftan da iyinin iyisi olmaya çaba göstermek var. Bu ülkelerde de özgür düşüncenin, fikrini söylemenin de ayrı bir değeri var. Demin söylediğim gibi. Mesela aklıma hemen bir e, şey geldi. Bu oğul Bush'tan önce, daha önce Baba Bush başkanlık yaparken Baba Bush Amerika'da bir kürtaj yasası çıkardı. Hiç unutmuyorum. Beyaz Saray'ın önünde on binlerce kişi, özellikle de çoğunluğu kadın, başkanı aynen şöyle bağırdılar. Çocuk katili, katilsin sen, sen şusun, sen busun, en ağza alınmayacak şekilde bağırıyorlardı. Pankartlarında katil diye yazıyordu. Şimdi yani e, tabii Allah göstermesin, e, böyle bir şey denenmedi, belki bilinmediği için söyleyeceğim ama ben herhangi bir konuda ya şimdi bu koronavirüs nedeniyle beni altmış yaşında hala e, maskenin kulu kölesi yaptınız Sayın Cumhurbaşkanım diye elime bir tabela alsam, bir pankart alıp, a, alıp e, Beştepe'ye gitsem herhalde oradaki e, değerli polis kardeşlerimiz beni çiçekle karşılamazlar. Biraz daha buna ısrarla cevap verecek olsam herhalde beni alır götürürler. Ha, sonradan tutuklu mu kalırım, e, serbest mi bırakılırım bilemiyorum. Yani bu belirsizlik tabii e, beni rahatsız ediyor. Sizi ediyor mu bilmiyorum. Değerli dostlar, videomun sonuna geldik. Şöyle tamamlamak istiyorum. Bazı ülkeler vardır. O ülkelerde bilim adına, sanat adına, halk adına güzel bir şeyler yaptığınız zaman sizi en azından takdir ederler, onur ederler. O ülkelerde insan olmanın ve özgür düşüncenin bir değeri vardır. Yine ülkeler vardır. Özgür düşüncenin, insan olmanın değeri yönetenlerin ve dolayısıyla devletin size takdir ettiği kadardır. Yani hissettiğiniz kadar. Değerli dostlar, bu videomuzun sonunda da beğendiyseniz, e, isterseniz abone olmanızı, e, sormak istediğiniz şeyler olursa her zaman ecevit et cem ecevit nokta com'dan bana mailde de sorabilirsiniz. Daha önceki e, videolarımda gösterdiğiniz ilgi ve maillerinize çok teşekkür ediyorum. Videomu bağlarken hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günlerle beraber hiçbir kişi ve kuruma muhtaç olmadığınız sağlıklı günler diliyorum. Hepiniz sağlıkla kalın.